Brüksel merkezli yedi sivil toplum kuruluşu Belçika'daki sığınmacı kriziyle ilgili ortak bir açıklama yaptı. Açıklamaya göre geçen ayın sonu itibariyle üç bin yüz yetmiş bir sığınmacı Federal Sığınmacı Kabul Kurumu tarafından yer gösterilmeyerek sokaklarda ya da barınmaya müsait olmayan alanlarda kalmaya zorlandı. Hiçbir tıbbi, sosyal veya yasal hizmet sağlanmayan bu kişiler imkanları kısıtlı sivil toplum kuruluşlarınca desteklendi. Bu kuruluşlar Nisan iki bin yirmi ikiden bu yana altı bin kişiyi ağırladı. Sınır tanımayan doktorların Belçika şubesinin ruh sağlığı hizmeti verdiği sığınmacı sayısı Mart iki bin yirmi iki ile Mart iki bin yirmi üç arasında yüzde beşten yüzde seksen dörde yükseldi. Rahatsızlıklar arasında psikotik bozukluklar, travma sonrası stres ve depresyon, sokaktaki yaşam ve barınma yokluğuyla bağlantılı güvensizlik sorunlarının yer aldığı belirtildi. Sokağa terk edilen sığınmacıların en az yüzde ellisi dünya doktorlarının tıbbi konsültasyonuna başvurdu. Hastalıkların sebebi tedavi edici ve önleyici bakımlara erişimlerin olmamasına bağlı olarak difteri, uyuz, tüberküloz ve kızamık olarak kaydedildi. Belçika'da sığınma başvurusu yapmak isteyenlere barınacak yer bulunmaması ile ilgili uzun süredir kriz yaşanıyor. Mülteci kabul merkezlerinin kapasitelerinin dolması sebebiyle yaşları, cinsiyetleri fark etmeksizin bu kişiler sokaklarda yatmak zorunda kalıyor. Belçika devleti, Brüksel mahkemelerinde kazanılan binlerce dava ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin çıkardığı çok sayıda ihtiyati tedbir kararına rağmen krizin çözümü için herhangi bir adım atmıyor.